Bir canavardım bak, canavar olduğunu, monster olduğunu yani. Kucaklıyor. Alexander belini incitiyor canlı yayında. Bacaklarımı tutup şöyle e, iki büklüm beklerim.
Çok büyük bir dram.
Bana Anlat kanalından herkese merhabalar. Birazcık gülmeli, birazcık ağlamalı bir hikayeyle tüm Türkiye ekran başına kilitlendi. Müge Anlı'da Alexander, Vedat Alexander Şen vardı. Öncelikle kendisinin Mardinli olduğu kendisi söylemese bile e, uzaktan anlaşılıyordu. Yani Mardinli midir, Vanlı mıdır, Diyarbakırlı mıdır? Bizim tamamıyla Doğu etnik özelliklerimizi taşıyan bir çocuk vardı. Almanya'dan gelmişti ve Almanca konuşuyordu. Yayın esnasında da Almanca konuşuyordu ve tercüme ediliyordu. Bununla ilgili gelen yorumlara ve buradaki e, düşüncelerinizin e, çoğuna katılıyorum fakat buradan dile getirmeyeceğim. E, ama şunu söylemek istiyorum. Ne umarsın ne bulursun. Almanca konuşuyor diye yayına bir tercüman getirsin ama ailesi doğulu çıkar. E, bu konudaki düşüncelerinizin hepsine katılıyorum ama ben bu konuyla ilgili bir yorum yapmak istemiyorum. Öncelikli olarak Alexander'dan yani Vedat'tan bahsetmek istiyorum. Kendisi bu dünyada, bu hayatta iki kardeş olduğunu düşünmüş, bugüne kadar yaşamış olabilir. En fazla annemle babamın iki, iki çocuğu daha olmuştur diye düşünmüş olabilir. En fazla annem ve babamın üç çocuğu daha olmuş diye düşünmüş olabilir. Ama annesinin sekiz, babasının on bir çocuğu daha vardı. Öyle ki bu durumda matematiği tıkanan program <laughs> ekibinin e, ve Vedat'ın şöyle bir şoku oldu. Yani biz yirmi bir kardeşiz. Ben ve kız kardeşim haricinde on dokuz kardeşimiz daha var. yirmi bir kardeş olmak, e, annenin zaten stüdyoyu doldurmuşlardı. Bilmiyorum, kapakta da kullanmış olmalıyız o görüntüyü. Ki e, birçoğu gelmemişti. Baba tarafından sanırım gelmemişlerdi. Şöyle söyleyeyim. Babasıyla e, Alexander'ın, Alexander mı diyeyim, Vedat mı diyeyim, Vedat'ın özelliklerini pek göremedim ama annesiyle Vedat'ın ve annesinin tarafındaki çocuklarıyla Vedat'ın benzer özelliklerini e, gördüm. Öncelikle konuştuğum, sohbet ettiğim e, arkadaşlarım içerisinde onların görüşlerini de e, aktarmak isterim. Bana çok önemli gelen e, bir dostumun, arkadaşımın görüşünü paylaşmak istiyorum. Bana dedi ki, e, beslenme farkını görüyor musun dedi. Beslenme farkını. Çocuk Almanya'da yetişmiş, büyümüş. Evet, bizim kanımız, bizim e, toprağımızdan gelen bir çocuk. Ama Almanya'da yetişmiş, büyümüş, heybetini, e, Boyu posu aslında ne kadar farklıydı diğer kardeşlerinden. Özellikle erkek olan kardeşleriyle kıyasladığımda diğer kardeşleri, hani halk arasında deriz, bunu kullanmak ne kadar doğru bilmiyorum ama daha haşlaktı yani, daha ufak tefek kalmışlar, daha e, biz gibiydiler, daha bizden gibiydiler. E, hatta bu sohbetin sonunda arkadaşımla dedik telefonu kapatmadan önce dedik ki coğrafya kaderimizdir. Ben de ufak tefek bir insanım. E, evet, kardeşimle özelliklerim pek uyuşmuyor. O daha böyle e, iri yarı. bir doksan altı sanırım boyu. E, daha fazla olabilir ama daha az değil. Ve e, yüz kilo gibi bir şey. Ve ben gerçekten ufak tefek bir kadınım. E, ama e, şöyle bir baktığımda etrafıma, okuldaki arkadaşlarıma, hayatımdaki insanlara falan hepimiz böyle hemen hemen aynı boylardayız. Aralara uzunlar serpiştirilmiş. Neden bunu söylüyorum? Çünkü e, Vedat'ın, Vedat Alexander'ın ailesine sarılış şeklinden de bahsedeceğim. Ailesini kucaklama şeklinden de bahsedeceğim. Bu hasretle e, kucakladı onları fakat biraz olsun dikkatini çekenler hep yazdı. Bir D N A testi acaba yapılsa mıydı? Çünkü insanlar aralardaki o farkı gördüler. Vedat çok iri bir adamdı ve diğerleri ufak tefekti. Biz bunu, ben kesinlikle annesi babası olduğuna inananlardanım. E, ama D N A testi yapılmalı yine de. İnsanların aklında küçücük bile bir soru işareti, şüphe kalmamalı. Ama biz bunu gerçekten e, beslenme şekline, e, büyüdüğün topraklara ve beslenme kalitene bağlıyoruz. Hiçbirimiz, e, belki birçoğumuz, öyle söyleyeyim, hiçbirimiz demeyeyim ya, birçoğumuz e, Vedat'ın beslendiği gıdalarla beslenemedik. Almanya'da yetişseydik, ben görüyorum böyle Almanya'da doğan e, gurbetçi arkadaşlarımızın çocuklarını gerçekten tepemden bakıyorlar. Yok yani ufak tefek küçücük minicik bir şey görmüyorum. E, anneleri öyle, bir de üstelik babaları öyle. E, bu kültürde, bu coğrafyada büyümüşler. Oraya çalışmak için gitmişler ve evlat sahibi olmuşlar. Hepsi gerçekten e, iri yarı besili derler, böyle besili insanlar. Belki ne kadar çok kilo ve boy e, konuşuyorsun diyebilirsiniz. Ama dikkatimi çekti, ilgimi çekti ve D N A'ya da böyle küçücük e, bir gönderme yapmak istedim. Aynı zamanda bu olay bence kesinlikle e, Vedat Alexander'ın da dikkatini çekti ki kardeşlerine sarılıyordu ama e, yine de böyle bir bakışını yakalamışlar mesela. Hani bu da mı benim kardeşim gibi e, bir şüphe belki de aklında oluşmuştur. Şimdi ben size başka bir şey anlatacağım. Hepiniz konuya hakimsiniz biliyorsunuz. E, Vedat Alexander Almanya'da anne ve babasının maddi imkansızlıklarından dolayı evlatlık verilmiş. Evlatlık verilmiş olma sebebi zaten Dramatik, trajik ve orada kadının hani ben açlıktan ve üzerimize yağmur suyu geliyordu, damdan su damlıyordu deyip e, ağlamasıyla herkesin herhalde e, böyle bir yüreği dağlandı. Herkes çaresizliğine üzüldü aslında. Ev, iki evladını vermek istemeyişine üzüldü. Ama orada baba dedi ki ben de içeri girdim, kendimi bıçakladım. Onları öyle görünce, aç bilaç perişan görünce ben kendisine hakkımı helal ediyorum dedi. E, hem de bunu yeni eşinin yanında söyledi eski eşine. Ama eski eşi, yani Vedat'ın annesi, ben helal etmiyorum dedi. Ben hakkımı helal etmiyorum. Bana e, çok fazla şey yaşattınız, çok fazla acı yaşattınız dedi. E, bu arada Türkçesi biraz bozuktu. E, benim babaannem de böyle kopuk kopuk konuşurdu ya da kültüre ait şiveleri eklediğinde pek bir şey anlamazdı. Babaannemle ilgili söylüyorum her zaman, baba tarafım Antakyalı diye. Allah rahmet eylesin, babaannemle dedem de vefat ettiler. E, yani orada anlattıklarını, Vedat'ın annesinin anlattıklarını birinin tercüme etmesini, ona söylemesini bekledi ve arzu etti. Ama kızlar da çok heyecanlıydı. Pek bir şey söyleyemediler ama ona bakarsanız Vedat'ın da Almancası yüzünden programın, mesela iki gün öncesindeki programın çoğunu Vedat'ın tercüme edilmiş olmasına rağmen e, duygusal kopukluklar yaşadığı için iki kültür e, dili arasında e, cevap vermeyişini sabırla dinledik ve bekledik. Aynı sabrı ama Vedat'ın annesine gösteremedik gibi eleştiriler vardı. Katılıyorum. Şundan bahsetmek istiyorum size. Bana gelen ihbarlarda iki üç tane mesajda e, hep aynı hikayeden bahsetmişler Vedat Alexander'la ilgili. Zaten kendisi bunu, ben bir canavardım dedi babasına. Ben bir canavardım dedi. Ee, yani bu kendini bunu yakıştırmak, canavar olduğunu, <laughs> monster olduğunu yakıştırmak kendisine. Herhalde yaptıklarının bir şekilde televizyonda duyulacak olması ya da kendi iç sesiyle yüzleşmesinden kaynaklanıyordu. İhbar ve yorum şu yöndeydi. Diyordu ki Almanya'da onu yetiştiren, büyüten ailesine Vedat Alexander bir oyun yapıyor. Bir tuzak kuruyor, bir dümen yapıyor. Ee, sanırım kendinin canavar olduğunu bu sebepten böyle yakıştırarak söylüyor. Kendisini arkadaşlarına oyun, oyun olarak bir kurgusal bir şey düzenleyip kaçırtıyor ve fidye istiyor ailesinden, onu büyüten ailesinden. Bu rakamlar sürekli değiştiği için rakam vermeden söylemek istiyorum.
Kendisini arkadaşlarına kaçırtırıp ailesinden bir fidye istiyor. Ailesi de bu fidyeyi Alexander'ı kurtarmak için veriyor. Önce bana da biraz saçma geldi, nasıl inanırlar falan diye. Herhalde bunu çok da e, inandırıcı ve yaratıcı bir şekilde yapmış. Onların parasıyla sonra ne yapıyor gerçekten bilmiyorum. Ama bir iddia daha var. E, Alexander'ın böyle underground denilen böyle yeraltı e, olaylarıyla fazla içli dışlı olduğu söyleniyor. E, buna madde de e, geçerli. Gelelim benim gördüğüm ve size de storylerde attığım duruma. Alexander babasıyla kavuşuyor. Onu kucaklıyor. Ve şöyle bir e, kaldırıyor kucağında, böyle bir sallıyor. O dakikadan sonra Alexander'ın yüz şekline, haline, hareketine ve elini sürekli beline koymasına bakarsanız Alexander belini incitiyor canlı yayında. Ve canlı yayın boyunca çok enteresan hareketler yapıyor beliyle ilgili. Hatta bel ağrısından o kadar duramıyor ki ben de bilirim, belim tutulduğunda aynen öyle böyle bacaklarımı tutup şöyle iki büklüm beklerim. Ayaktaysam eğer ya da mutfakta kendime bir şey yapacaksam, bir çay hazırlayacaksam falan böyle beklerim yani. Bel ağrısı, boyun ağrısı ne demek çok iyi anlıyorum. O heyecanının bile önüne geçebilir o ağrı. Belki ilk adrenalinle babasını ilk kucakladığında anlamamış olabilir fakat sonrasında koltuğa oturduklarında babasıyla konuşurken falan iyice yamuldu. Böyle elini arkasına atarak falan konuşmaya başladı. Bir sağlık sorunu yaşadı. Ben de bunu storylerimde paylaştım, nesi var falan diye. O anı canlı canlı gördüğüm için bunun bir bel tutulması, bel ağrısı olduğunu anladım. Belki fotoğrafları burada sizinle paylaşırım. Yüzündeki ifadeyle birlikte ciddi bir acı çektiği belliydi. Kendini sakatladı. Yani yirmi bir kardeştiler. on dokuzunu görünce, duyunca, annesini babasını karşısında duyunca, üvey annesi de üstelik yanına gelince falan böyle o kalabalıkla, o heyecanla, o adrenalinle kendini sakatladı. Burada Alexander'la ilgili çok büyük bir dram ben göremiyorum açıkçası. Kendisi iyi şartlarda aslında annesi tarafından, babası tarafından büyütülmüş. O onlara da kötü davrandığını ve bu konuda haksız olduğunu iddia ediyor. Bir film vardı hani bundan sonra peki şimdi ne olacak gibi, hani sonrası, mutlu sondan sonrası peki şimdi ne olacak? Alexander Mardin'e gidecek, şöyle bir turistik bir gezi yapacak Mardin'de. O turistik gezinin sonrasında Mardin'e tabii ki aşık olacak, Mardin'i çok sevecek. Sonra yine belki turistik bir gezi yapacak Mardin'e. Ee, sonrasında kendi yaşam tarzının Mardin'e uygun olmadığını düşünecek. Kendisinde dört tane çocuğu varmış. Ee, belki onları da getirir Mardin'de, gezdirir bir e, turlar falan ama Bence yaşam şartları, koşulları birbirlerine uygun değil. Bundan sonra bu adamı alıp Mardin'de bir adaptasyon süreci. Bu arada babası Mardin'de değilmiş, babası Beypazarı'ndaymış. Ama ne Beypazarı'na ne Mardin'e ayak uydurabileceğini Alexander'ın düşünmüyorum. Ülkemizin kültürüyle büyümüş, yetişmiş fakat olumsuz şartlardan, belki işsizlikle ilgili problemlerden dolayı Almanya'ya yerleşmiş büyüklerimizin bile geldiğinde sadece tatil amaçlı gelmek istedikleri, artık oraya adapte oldukları gerçeğini de unutmazsak Alexander'ın ne Mardin'de ne de Beypazarı'nda yaşayabileceğini, hayatını sürdürebileceğini düşünmüyorum tabii ki. Kendi şahsi e, senaryolarım ve teorilerim. Buradan bakınca öyle gözüküyor. Buradan bakınca Alexander'ın beli tutulduğu bana göre e, aynı zamanda da yaşamsal faaliyetlerini ne Mardin'de ne de Beypazarı'nda sürdüremezmiş gibi gözüküyor. Sizin de yorumlarınızı bekliyorum. Kendinize iyi bakın diyorum. Hoşça kalın.